Herkese merhaba ve geri döndüm. Bildiğiniz üzere 2 haftadır falan yoktum ve önceden hazırladığım şeyleri yüklüyordum kanala. Ve şimdi geri döndüm. Normalde pazartesi geri dönecektim. Fakat birkaç gün daha erken döndüm. Dolayısıyla elimde hala birkaç günlük video var. Onları da kanala atacağım. Onun dışında size video düzeni hakkında konuşmak istiyorum. Yeni video düzeniyle ilgili. Artık her gün Minecraft gelmeyecek. Bunun nedeni ne? Öncelikle ben zaten kanalın sadece Minecraft üzeri olmasını hiçbir zaman izlemedim ki bunu da bol bol belirttim daha önceki videolarımda falan devamlı. Fakat şöyle bir sorun da vardı. Başka çekecek oyun da bulamıyordum açıkçası videosunu çekecek. Çünkü videosunu çekeceğim oyunu her şeyden önce benim sevmem lazım. Çünkü eğer benim nefret ettiğim bir şeyin videosunu çekersem en fazla birkaç bölüm gider. Sonra biter seri. Sizin izlemeyi sevdiğiniz bir şey lazım bir de ki genelde bu ikisi birbirini tutmuyor. Ya ben seviyorum siz izlemeyi sevmiyorsunuz ya siz istiyorsunuz ben sevmiyorum. Bunların ikisini de tuttuğu bir şeyler bulmak biraz zor. İki farklı oyun daha çekeceğim kanalda. Onların ne kadar beğenildiğini ve izlenildiğini ve ne kadar istendiğine bakacağız. Birisi Factorio. Factorio'yu zaten bana yayında ve videolarda bol bol önerdiniz biliyorum. Fakat şimdi geri döndüğüm için şimdi videosunu çekmeye başlayacağım. Factorio şu anda tahminen haftada 2 falan gelecek sanırım. Pek emin değilim tam sayısına ama onu belirleriz zaman ilerledikçe. Bir de Stardew Valley. Stardew Valley'i bu gittiğim sürede biraz oynadım ve oldukça eğlenceli geldi açıkçası. Dolayısıyla bir serisini yapmak istiyorum. Çünkü ben zaten kendim serisini yapmasam da oyunu oynayacağım. Steam'deki bütün achievement'ları yani başarımları almak istiyorum o oyunda. Bunu yaparken video da çekebilirim diye düşündüm. Fakat Stardew Valley serisi en fazla haftada bir gelecek. Çünkü o oyun eğer bilmiyorsanız bol bol aynı şeyleri tekrar ettiğimiz bir oyun. Dolayısıyla bir videoda oyun içerisinde 15 gün falan geçirmeyi planlıyorum. Yani bu da bayağı bir uzun süre oynayacağım demek oluyor bir video için. Dolayısıyla haftada bir falan gelecek o seri. Fakat sizin için daha dolu bir video olmuş olacak böylelikle. Stardew Valley niye yeni aklına geldi, çıkalı ne kadar oldu falan diye söyleyecekseniz de ben Stardew Valley çıktıktan bir iki gün sonra canlı yayınını yaptım. Hatırlayan var mı hala burada bilmiyorum ama ondan sonra da bir daha dokunmadım oyuna. Şimdi bir tane daha şans vermek istiyorum bu defa YouTube'da. Evet, diyeceklerim bu kadar açıkçası. Yani Factorio ve Stardew Valley gelecek. Bundan sonra Minecraft haftada 5 gelecek büyük ihtimalle. Şu anda öyle düşünüyorum. Haftada 5 defa Minecraft bölümü gelecek.
Ve bu 2 haftadan biraz uzun süre boyunca evde durmadığım süre içerisinde sanırım 3 veya 4 gün falan video aksaklığı oldu ki bence yine de oldukça iyi bir sayı. Çünkü video hazırlamak için çok kısa bir sürem vardı. Umarım sizin için de çok büyük bir sorun olmamıştır. Ve evet, burada bitiriyorum. Canlı yayınlara da devam edeceğim ayrıca artık geri döndüğüme göre. Evet. Yorumlarınızı ve fikirlerinizi bekliyorum. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.